Bu videonun açıklamasında e, kaynaklarda yani sahip olduğum, yani bu e, temel dummy JSON'un olduğu sınıfı sizlere, aslında linki sizlere paylaşacağım. O, o GitHub linkine giderek oradan bu data class'ları vesaire alabilirsiniz, veriyi alabilirsiniz. Ben şimdi öncelikli olarak iki tane sınıf oluşturacağım. Movie, yani orada demek istediğim şu şekilde, mesela new diyoruz. Burada Kotlin Data Class File from JSON isimli bir kütüphane var. Bu kütüphaneyi buraya yapıştırdığınızda, yani bu kütüphanenin e, JSON te- text'ine buradaki e, kısma JSON text'i yapıştırıp burada class name, movie vesaire verdiğinizde ilgili e, JSON'a ait data class'ları size oluşturacaktır. Bunun için file kısmında e, burada Android Studio kısmında, evet, settings'e geliyoruz, ayarlara geliyoruz. Burada pluginlerde installed kısmında gördüğünüz gibi JSON to Kotlin class'ta şuradan indirebilirsiniz. Bu JSON data class gibi yazarak bunu indirebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Ben şu anda e, elle yazacağım. E, bu şekilde ilerlemeyi tercih edeceğim. Şimdi öncelikli olarak movie data class'ımızı, burada movie class'ımızı oluşturalım. Movie class'ımız bir aslında liste tutacak. Bunu da şu şekilde item diyeceğiz. Bu liste bir data class'ı olacak ve movie item şeklinde temel iki ismi olacak. Burada ne yapalım? Array list ve movie item şeklinde gördüğünüz sınıfı oluşturalım. Bu şekilde gördüğünüz movie adında bir class'ımız var ve bu class bize movie item şeklinde bir array list döndürmüş oluyor. Gördüğünüz movie item'ı şu şekilde içeriğini dolduralım. Val movie coming soon. Bu movie'mizin e, bazı movie'lerde, movie verilerimizde coming soon, yani gelecek, yani ilerleyen dönemde piyasaya çıkacak gibi bir boolean değer true'ysa bu şekilde farklı işlemler U I tarafında bu veriye göre yapacağız. Oynayan aktörler için bu, bu kısım biraz uzun. Fazlaca veri var. Strings, string. Sonrasında val, yani bir filme bir filmin birçok verisi mevcut. Awards. Bunları zaten e, çoğunu, bazılarını kullanmayacağız. Ancak siz ilerleyen aşamada bu projeyi daha da geliştirmeniz açısından bütün verileri silmeden eklemiş, e, aslında ekledim. E, Eklemiş olmak istedim diyebilirim. Burada movie'nin country'si, ardından movie, yine director, bu da yönetmeni, yine string, val movie genre, movie'nin tipi olması gerekiyor. Val movie images, burada da list images, aslında list string demiştik. Neden string tipinde? Çünkü bu bir liste olacak. Movie image U R L listesi tutacak. Movie language, language de string, hangi dillerde olduğu. Val movie metascore, bu da string de, tipinde bir değer, değer olacak. Ardından val movie plot, bu da e, o aslında film ile ilgili açıklamalar. Yani böyle uzunca o filmin ne anlattığı vesaire gibi bir durum. Val movie poster, şöyle poster diyelim. Yani posteri aslında o movie'nin yine bir resmi, ancak tek resmi. Sonrasında movie rate, o movie'nin puanı, şöyle string. Sonrasında val movie released, release string diyelim. Ardından val önemli bir değişken olan title değişkenimiz. Title'ımız, burada title'ımız o movie'nin ismi, aslında başlığı diyebiliriz. Ardından movie'nin type'ı string tipinde. Sonrasında val o movie'nin yazarı writer, writer diyebiliriz. Pardon, kapatıyoruz. Şöyle string diyelim. O movie'nin yine senesi, yaşı, yani yaşı derken o çıktığı sene diyebiliriz. Ardından movie'nin önemli bir diğer değişkeni I M D B I D'si. Bu da string tipinde. Biz bu e, I M D B I D'si her movie için farklı olduğundan dolayı, örneğin mesela rate değeri her movie'de aynı olabilir. Ancak e, çoğu movie'de aynı olur. Bu belirleyici bir değişken değil. Ancak I D değişkeni her movie'de farklı. Biz kullanıcının detay sekmesine gittiğini, hang-, aslında hangi filmin detayına gittiğini buradaki I D değişkeni ile anlayacağız. Hatta şunu en yukarıya alalım ki genel olarak I D değişkenleri en yukarıda bulunur. Tamamdır. Şimdi string ve son olarak val movie I M D B vote votes votes diyoruz. Neymiş bu da? Çünkü I M D B'nin e, içerisinde aslında verilen e, puan ortalaması diyebiliriz. Şimdi Şimdi burada movie sınıfımız var. Movie içerisinde itemları almış bir liste. Biz bu veriyi internette olsa şu şekilde movie'nin e, movie şeklinde alacağız aslında. Nasıl olacak? Bir e, liste olacak. Her liste elemanı bu şekilde buradaki verileri içermiş halde olacak. Aşağıdaki verdiğim linkten bu aslında e, verinin, yani bu data class ile ilgili dummy movie'ler, yani aslında e, değişken olmayan sabit veri tip, veri havuzu diyebilirim. Aslında class'ını yazdım, array'ini oluşturdum. E, o link de mevcut. Şu anda bu projenin aslında GitHub linkine giderek de alabilirsiniz. Oradaki linkten de alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Her yerden kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir veri şeklinde hazırladım. Bunu çünkü kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Ne yapmışım burada? Gördüğünüz gibi get movie, get dummy movie, yani aslında taslak movie al. Bakın gördüğünüz gibi yine array döndürüyor. Bu array içerisinde itemlar mevcut. Bunlar sabit itemlar. Böyle hepsini oluşturdum. İçerisinde gördüğünüz image'ler var. Bakın I D'ler var. Tamamen istediğimiz isim, tipi, dili, bakın açıklaması gibi Avengers ismi, bakın false şeklinde coming soon, yani piyasaya çıkmış gibi düşünebilirsiniz. Bunlar tamamen do, e, çoğunluğu güncel olmayan aslında veriler, ancak bizim projemizi oluştururken yararlanacağımız çok güzel e, aslında şeyler, veriler diyebilirim.